Arkadaşlar herkese selamlar. Herkese güzel bir gece diliyorum. Şimdi normalde bugün güncelleme yapmayacaktım. Güncellemeyi yarın yapacaktım. Ama bir güncelleme geçmek istedim yine de. Şimdi fiyatta en sonki analizimde şu 4 saatlik daha önce bahsetmiş olduğumuz FVG noktasının üstünde bir likit alındı. Şurada 1 saatlik FVG var. Likit alındı. Hatta bu 4 saatlik FVG'de özellikle atmıştım bunu ve buradan bir short almıştım ben de. Şu seviyeye geldiği vakitte zaten devamlı yukarılardan da short almıştık. Şu seviyeye geldiği vakitte ne dedim? Shortlarımın hepsini büyük oranda kapattım. Zaten hafta sonuna giriyoruz. Fiyat kesme biçmeye girecektir. O yüzden fiyatı buraya sürmeyeceğim. Shortlarımı büyük oranda kapatıp yeni yapısını bekleyeceğim demiştim. Bunu dedikten sonra fiyat ne yaptı bakın. Buraya kadar geldikten sonra fiyat şuraya kadar gelip hepsini süpürmedi. Fiyat likit almadı. Bu öncelikle ne demek? Bu high'ı yaptıktan sonra, bu bölgeyi yaptıktan sonra tekrardan fiyat ucuzladı. Dibine kadar geldi. Bu bölgeyi süpürdü ama low'u süpürmedi. Tekrardan yukarı. Bakın üstünde fiyatlanma. Hala bir alıcı gücü var. Tekrardan geri kadar çekildi ve bu low'u yine kaybetmedi fiyat. Bu low'u kaybetmedi ve satıcı noktasının da yine tepesine kadar geldi. Buradan bir satış yedi. Bu satış da bu likitliği aldırdı ve fiyat tekrardan bir güç buldu. Güç bulurken burada da bir likit aldı. Zaten kesme biçme dediğim buydu. Bakın burada bir kesme biçme yaptı fiyat. Çoğu kişi short'a girdi. Tekrardan geldi. Şurada likit alındı. Hedefler şurası, şurası. Bunların hiçbiri alınmadı. Ne yaptı? Tekrar geldi pat. Büyük ihtimal yine short'a girenler stop edildi. Aynı şekilde fiyat tekrardan bakın burada bir likit aldı. Geri çekildi. Bu sefer de üst seviyeyi süpürmeye gitti. Şimdi yani baktığımız zaman ne? Hala şöyle bir durum var. Fiyat bir aralıkta hareket ediyor. Yani şu an bu şekilde yani maksimum şuraya kadar benim de trade ettiğim noktaya kadar trade edilebilir bir yapı vardı fiyatta. Şu seviyede dahil. Ama geldiğimiz durumda biraz daha trade edilemeyen, hacmin düştüğü, Cuma'da market kapalıydı çünkü Amerika'da falan. Hacmin düştüğü ve kesip biçmenin olabileceği seviyeler. Yani bunları görüyorsunuz. Mesela dediğim gibi bir burada var, iki bunların hepsini süpürdü. Bakın kendisini bir kere süpürmüştü. Gitti kırılım yaptı yukarı yönlü. Sonra bir daha geldi süpürdü. Sonra yukarı bir daha kırılım yaptı. Şuraya bıraktı. Sonra bunları süpürdü. Yukarı gitti. Sonra market kırılımı geri. Bu sefer bunlar süpürüldü. Yani markette sürekli böyle bir fiyat hareketi görüyoruz. Likit alan bir fiyat hareketi görüyoruz. Şimdi baktığımız noktada evet bunu kırılım olarak yine alabiliriz. Şu son geldiği noktadan ama hala low'ların da korunduğu bir nokta var. Yani baktığımız zaman tamamen manipülatif bir hareket görüyoruz fiyatta. Şu anda zaten pumplıyor mesela.
Short bölgelerinden pumplıyor. Sürekli manipülatif hareketler görüyoruz. Baktığımız zaman ben dediğim gibi burada iki şeye odaklanacağım. Fazla uzatmadan bunu söyleyeyim. Neye odaklanacağım? İlk önce bu bölgenin üstündeki kapanışa odaklanacağım. Bu bölgenin üstündeki oluşabilecek kapanışlarda, hatta şu son geldiğimiz noktada bunu da yaparsa bir daha fake atmış olur. Ve bu kapanıştan sonra fiyatın bir daha diplere kadar destek bulmadan da yukarıdaki likidite bölgelerine gidebileceğini düşünüyorum. Mesela şöyle bir kapanış geldi, fiyatlandı. Ben LTF'de direkt longlara bakarak fiyatı yeni tepe, belki de şu seviyelere kadar sürmek isterim. Bundan sonrası yine bakacağız. Dediğim gibi bu alanlar benim için yine önemli. Bunlardan sonra bakacağız. Şu bölgenin üstüne fiyatlandıktan sonra ben kar almalara başlarım. Bu bölgenin üstüne geldiği vakitte tamamen pozisyonlarımı küçültmüş olurum. Tekrar bakacağımız noktaya gelmiş olurum. Şimdi fiyatın geldiği noktada eğer ki burayı kazanamaz, şu supply bölgesinden aşağı doğru bir satış yerse bu sefer de fiyatın bekleyeceğim noktalar yine likite bölgeleri olacak. Çünkü low'lar korunmaya devam ediyor. İlk burası. Burası alındıktan sonra nasıl bir fiyat hareketi olacak merak ediyor olacağım. Mesela şu andan itibaren geldiğini düşün. Şurada tekrardan yukarı vurabiliriz. Ya da dediğim gibi bu alana geldiği vakitte artık bakalım nereye doğru gidiyoruz deyip direkt long alacağım. Seviyeler olacak. Yani bu iç şu ama şu aralıkta, şu anki olduğumuz aralıkta gerçekten işlemlerinin rate'i oldukça düşer. Kesip biçme hareketleri, bir aşağı bir yukarı, fake kırılımlar, aşağı kırılım, yukarı kırılım, sürekli bunları görebiliriz. Biraz daha benim için trade edilemeyecek bir alana dönüştü şu an Bitcoin hali. Dediğim gibi fiyatın gücü bunu belirleyecek. Bitcoin için düşüncelerim şu anlık bu şekilde. Beklediğim seviyeler belli. Dar alanda fazla oyalanıp kendimi de bakiyeyi de yıpratmak istemiyorum. Şimdi Ethereum tarafına geldiğimde, şu muydu benim? Evet, Ethereum tarafına geldiğimde dün yine bir güncelleme yaptım. Şu alandayken fiyatın low'larını koruduğunu ve fiyatın kırmızı kutuya kadar yükseliş gösterebileceğini söyledim. Sonra kırmızı kutuya geldi. Temastan sonra da %4 kadar düştü. Bugün geldiğimiz seviyede fiyat yine iç yapıdaki tüm yerleri süpürdü. Şu yükseliş noktasını süpürdü. Burada da aynı şekil var. Fiyat benim short aldığım ve sonradan da aynı şekilde short düşündüğüm range high bölgesini direnç haline getirip EQ seviyesine kadar düştü ve hedeflediğim likitlerin hepsini aldı.
Sadece şuraya bir temas etmedi. Buraya da temasını beklerdim. Hepsini aldı. Ondan sonra bir dönüş gösterdi. Bu dönüş ne yaptı? Satıcı bölgesini bakın geçti. Likitalar almış bölgenin de üstünde fiyatlandı. Geri çekildi. Low'lar kaybedilmedi. Bir daha geçti. Şimdi en son geri çekilmesini yaptı. Fiyat yine bu low'u kaybetmedi. Ama yine low'lar korunmaya devam ediyor. Yani net bir range içindeyiz. Onu söyleyeyim. Yani net bir aralıktayız şu an. Bu bölgelerde fiyat her zaman fake'liğe ihtiyaç duyar. Yani şu kırılımların, işte mesela şurada aşağı yönlü bir kırılım. Değil mi? Aşağı yönlü bir kırılım aslında likit alımıdır ama kırılım. Sonra yukarı yönlü bir kırılım, likit alımı. Geri çekilme. Bakın buradaki birçok hareket, flow. Yani bir de aşağı, buradan gelir yukarı vurur. Bu yapıları bolca göreceğimiz yerlerdir. Fiyatın net bölgeleri kazanması lazım. Bunun için yine aynı mantık. Fiyat geldiği vakit almış olduğu likiditelerden sonra ben yine işlem bakarım. Mesela 1562 bunun için çok güzel. Bir de neresi vardı? En son şurayı da almış bakın. Şu low çok önemli. Ama yine de 1533 seviyesi de geldiği durumda benim long için işlem kurgulayabileceğim alan. Yukarı tarafta da range high üstünde bu sefer güzel bir kapanış yapması durumunda fiyatın bu bölgedeki imbalance'ları onarabileceğini düşünüyorum. Fiyatın 1735'lere kadar falan yükselebileceğini düşünüyorum. Yine long kurgulayacağım. Ancak şu an olduğumuz durumda bu da her şeye gebe bir fiyat hareketi. Yani öyle söyleyeyim. Fiyat buradan haftanın açılışıyla beraber buradan bir geri çekilme yapıp şu şekilde red yiye yiye kazansa da şaşırma. Bu bölgeyi süpürdü şimdi. Aşağı vursa da ya da şuraya en azından vursa, şu bölgeyi süpürdükten sonra dönse de şaşırma. Bunların hepsini hafta içi göreceğiz. Hafta içi sadece Bitcoin'de de bahsettiğim yer. Burada da burayı süpürdükten sonra bir fiyat hareketi görürsem long almayı planlarım. Şu an değil bakın. Şuranın da bir manipüle edilmesini beklerim. Edilmeyecekse de fiyat buraya kazandıktan sonra işlem kovalarım. Ya da dediğim gibi likite bölgelerinin gelmesi durumunda işlem kovalıyor olacağım. Onun dışında net bir bölgem yok. Net bir emrimin olduğu yer yok. Ethereum tarafında tamamen fiyatın kendi yapısına göre hareket etmek istiyorum. Yani önümüzdeki hafta bu bölgelere dikkat edeceğim. Biraz daha dar ve sıkıcı bir alandayız umarım. Bölge herhangi bir yere terk eder de bize trade imkanları sunar bolca. Dediğim gibi yarın çekecektim. Piyasa yataylıkta olduğu için ama en azından önümüzdeki hafta ne düşünüyorum? Ne yapabiliriz? Kafamızda ne olsun? Diye böyle bir videoyu çekmek istedim. Herkese şimdiden çok güzel bir hafta diliyorum. İyi geceler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.